Ela gözlüm ben bu elden gidersem, Ela gözlüm ben bu elden gidersem, zülfü perişanım, kal melul melul, kal melul melul. Keremet aklından çıkarma beni, ağla gözyaşını sil melul melul. Keremet aklından çıkarma beni, ağla gözyaşını sil melul melul. Elvan çiçekleri takma başına, elvan çiçekleri takma başına, kudret kalemini çekme kaşına, çekme kaşına. Beni aldatırsan doyma yaşına, ağla gözyaşını sil melul melul. Beni aldatırsan doyma yaşına, ağla gözyaşını sil melul melul. Karaca olan der ki ölüp gidince, Karaca olan der ki ölüp gidince, ben de güzel sevdim kendi halimce, kendi halimce. Varıp gurbet ele vasıl olunca, dostlardan haberim al melul melul. Varıp gurbet ele vasıl olunca, Dostlardan haberim al melul melul.